Herkese merhaba. Bu dersimizde sizlere InDesign'in içerisine e, başka dosyalardan e, yazıları aktarmayı öğretmeye çalışacağım. E, bir ajansta çalışıyor olabilirsiniz, bir editörünüz olabilir. Editör size yazıları bir Word dosyasıyla aktarabilir. Bildiğiniz üzere Word, Microsoft'un kelimeleri ve yazıları işleme, aynı zamanda bunları görüntüleyebilme uygulaması. Biz Word'ü gerçekten çok fazla kullanıyoruz. Aynı şekilde sizin de kullandığınızı düşünüyorum. Şimdi biz Word'den InDesign'a yazı aktarırken e, bunun birkaç yolu var. Öncelikle mesela şöyle bir şey yapabiliriz. E, burada bir Word dosyam var. Şunu şu şekilde ufaltalım. Burada en iyi mekanlar adlı e, benim bir yazım var diyelim. E, ben bu yazıyı istersem C T R L Alt yapabilirim. E, C T R L A yapabilirim. C T R L A yapıp C T R L C yapıp bunu kopyalayıp sonrasında e, buradan istediğim herhangi bir yere yapıştırabilirim. Ben bu ders için e, yukarıdaki e, dosyayı boşaltıp buraya e, boş halini koydum e, size gösterebilmek adına. Veya e, yine e, buraya resimler aktarırkenki gibi yukarıdan File'a geliyorum. File'dan Place'e geliyorum. Place'e geldikten sonra buradan Desktop'tan e, dergi adlı e, Word dosyamı seçiyorum. Seçtikten sonra buradan bunu istediğim şekilde buraya yerleştirebilirim. İşte şöyle bastığım zaman gördüğünüz gibi e, yapmış olduğum, e, daha doğrusu yapıştırmış olduğum yazı e, tamamıyla karşıma geldi. E, bu bizim en basit haliyle e, yazıyı yapıştırabilme şeklimiz. İşte e, sonrasında ne yapabiliriz? E, bunu işte şurada mesela en iyi mekanlar falan var. Biz bunları mesela şöyle seçip ben daha önceden hazırlamış olduğum e, karakter size'dan in-text yapabiliriz. In-text yaptıktan sonra mesela burada en iyi mekanlar kısmımız var. En iyi mekanlar kısmımıza başlık diyebiliriz. Onun altında mesela header'larımız var. Şöyle header diyebiliriz buna. Gibi gibi e, bir sürü seçenek e, gerçekleştirebiliriz. Şöyle mesela bunların hepsini geri alayım ben, bütün işlemlerimi. Hatta bunu da geri alayım. E, yine Place'e geleceğim ben şimdi. Şöyle Place'e basıp yine dergiyi seçtikten sonra burada Show Import Options'a tıklayarak bu sefer açacağım. Şöyle bu şekilde açmak istediğim zaman karşıma Microsoft Word Import Options geliyor. Ee, burada e, InDesign'ın bize sorduğu formatları ne yapacağız veya e, bu formatları e, aynı şekilde olduğumuz yere geçirecek miyiz gibi e, sorularla geliyor InDesign bize. E, biz istersek Remove Styles and Formatting from Text and Tables diyebiliriz. Oradaki bütün stilleri siler. Bize plain text, yani normal text olarak verir. E, burada Preserve Styles, Formatting from Text and Tables var. Buraya tıkladığımız zaman e, biz e, InDesign'ın içerisindeki stillerle e, Word'de atanan stilleri e, match, matchleyebiliriz. Yani e, eşleştirebiliriz. Mesela burada Customize Style Import var. Buna basıp Style Mapping dediğimiz zaman burada e, Word'ün normal paragraf stiline e, kendimiz InDesign'da oluşturmuş olduğumuz paragraf stilini ekleyebiliriz. Bunun için mesela şöyle in-text yaparız ve OK tuşuna basarız. Bu in-text benim daha önce hazırladığım e, ve paragraflar için kullandığım e, text türüydü, e, paragraf türüydü. E, bunu kullanabiliriz ama ben şimdilik e, yine Remove Styles and Formatting from Text and Tables deyip OK'ye basacağım. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde e, karşıma çıktı e, yazı. Ben bunu şu şekilde tıklayıp e, buraya rahatça alabilirim. Ve sonrasında C T R L A'ya basıp buradan Paragraph Styles'tan daha önceden atamış olduğum e, paragraf biçimlerini buraya atayabilirim. Buraya atadıktan sonra şöyle tekrar C T R L A yapacağım. Buradan önce in-text'i seçeceğim. In-text'i seçtikten sonra en iyi mekanlara tıklayıp buradan başlığı seçeceğim. Ee, gördüğünüz gibi şöyle yukarıdakine benzer bir e, hal aldı. Buradan e, şu kısmı seçip buraya daha önce atamış olduğum yine header'ımı seçeceğim. İşte sonrasında mesela bu ne, burada ne varmış? Umfugo e, yazıyor. Buradan Umfugo'yu seçip yine header'a basabiliriz. Yine burada e, daha farklı bir yazımız var. Biz tabi e, bunlar anlamsız olduğu için bulmak zor oluyor. Siz e, bunu e, daha farklı bir şekilde yapabilirsiniz. Ben buradan herhangi bir şey seçeyim bunun için. Şöyle seçip buna da header diyelim. Gördüğünüz gibi e, işlemleri bu şekilde e, yapabiliyoruz. Buraya attığımız yazıları sonrasında buradan düzenleyebiliyoruz. E, tabii bunu yaparken e, bir özelliğe dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela biz öncelikle ön yazı aldığımızı farz edelim. E, editör bize bir ön yazı gönderdi. Bunu biz buraya attık ancak daha sonra üzerinde değişiklikler olabilir. E, bu değişiklikleri InDesign bizim için otomatik olarak da yapabilir. E, bunun için Windows sekmesine geliyorum ve buradan Links'e tıklıyorum. Links'e, Links'e tıkladığım zaman e, şu anda görmüş olduğunuz bütün her şey resimler. Ama burada e, mesela benim bir Word file'ım yok. E, bunu şu şekilde ayarlayabiliriz. Buradan e, Edit'e geliriz. Edit'ten e, Preferences'e geliriz. Preferences'e geldikten sonra da File Handling sekmesine geliriz. Şöyle File Handling sekmesi, e, Handling sekmesi açıldığı zaman burada Create Links when placing text and spreadsheet files diyor. Yani e, biz buraya e, bir işte Word'den veya Excel'den bir e, dosya attığımızda bunu linklerin içerisine yerleştir diyor. E, bunun bize faydası şu şekilde. Eğer biz e, yerleştirdiğimiz dosyayı linklerin içerisine atarsak böylelikle e, o dosya içerisinde yaptığımız değişiklikler otomatik olarak e, bizim InDesign'ımızda görünecek. Ben buna basıp OK diyeceğim şimdi ve buradaki bütün yazıyı şu şekilde sileceğim.
Ve buraya tekrar e, place text diyeceğim. Şöyle yine file'a geliyorum ve e, place'a basıyorum. Buradan dergiyi seçiyorum. Open'a basıp yine Remove Styles Formatting e, from Text and Tables seçeneği tıklıyken mesela buradan Footnotes and Endnotes'u silebilirim. E, Use Typographies Quotes diyor. Bunu istersek kaldırabiliriz. Bu tamamen size kalmış. Şöyle OK'ye basıyorum. E, şimdi yazılarım geldi. Yazılarımın gelmesiyle beraber linklerimle dergi nokta doc'ta e, yerleşti. Şimdi e, biz yine elimizden geldiğince bunu e, belirli formatlarda düzenleyelim. Yani her şeyin düzenlememize gerek yok. Ama yine de biz e, en azından görünebilecek şekilde bunları ayarlayalım. Şu en iyi mekanlarda şöyle başlık yapalım. E, şuradan yine header'ımızı ayarlayalım. Onun haricinde mesela şurayı şöyle kaldıralım. Şurada bir header daha var mesela. Bunu da aktif edelim. Ne bileyim, şurada Umfugo'muz var. Bunu aktif edelim. Yani şuradan da bir tane. <clears throat> Evet, aşağı yukarı e, bu şekilde bir şeydi zaten. E, bunu aktif ettik diyelim. Şimdi Word dosyamı açacağım. Şu şekilde tıklayıp Word dosyamı açtığım zaman ve buradan mesela şöyle değişiklikler yapalım. Ne bileyim, şuradan bir paragraf daha alalım. C T R L C yapıp bu paragrafın altına bunu yerleştirip şöyle C T R L S yapalım. Ve kapatalım bunu. Ve daha sonra Windows sekmesinden Linkslere basalım. Linkslere bastığımız zaman dergi nokta doc'un yanında bir e, ünlem olduğunu görebilirsiniz. Bu benim dergi içerisinde değişiklik yaptığımı ve InDesign'ın içerisine daha bu değişikliğin gelmediğini gösteriyor. Buna e, sağ klik yapıp Update Link diyebiliriz. E, burada diyor ki Edits have been made imported version of dergi nokta doc. E, you will lose these edits and updating. Update anyway. Yani siz diyor ki e, bazı seçenekleri burada kaybedeceksiniz. Yani e, styling seçeneklerini özellikle. E, bunu kabul ediyor musunuz diyor. Evet diyorum. Kabul ettiğim zaman yine e, belgemi aynı şekilde yine buraya yapıştırıyor. Fakat ben stillerimi kaybediyorum burada. Stilleri tekrar e, burada düzenlemek zorunda kalabilirim. E, zaten herhangi bir eğer e, yazı eklenmiş olsaydı ve ben bu stilleri e, kaybetmeseydim belki yazı benim o stillerimi zaten bozacaktı ve farklı bir stil e, geliştirmek zorunda kalacaktım. Bu sebepten e, aynı şekilde geri gelmesi de e, bizim için bir avantaj olabilir. Bu dersimizde yazıları, yani başka bir program üzerinde hazırlanmış yazıları InDesign'in içerisine nasıl atabileceğimizi ve bunu nasıl linkleyebileceğimizi öğrendik. Bir sonraki dersimizde hazırladığımız dergi ve tasarımların içerisine otomatik sayfa numaraları atamayı öğreneceğiz.